Evet gençler, üçüncü ve dördüncü denememizdeyiz. Hemen üçüncü denememize geçiyoruz. Soru şöyle. Yukarıdaki haritada beş yer numaralandırılarak gösterilmiştir. Bu yerlerle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Gece gündüz uzunluğu ile ilgili, dünyanın şekli hareketleri ile ilgili bir soru arkadaşlar. Bir numaralı yerde, yani nerede bakın, kuzey yarımkürede orta kuşak. yirmi bir Haziran'da gündüz süresi gece süresinden daha uzundur. Evet, unutma, yirmi bir Haziran tarihinde kuzeyde olan bir yerde gündüzler daha uzundur. Yani bu bilgi doğru. Evet, iki numaralı yerde güney yarımkürede orta kuşak dikkat. yirmi bir Aralık'ta gündüz süresi gece süresinden daha uzundur. Evet, güney yarımkürede, güney yarımkürede yirmi bir Aralık'ta gündüzler on iki saatten daha fazla görüyoruz arkadaşlar. üç numaralı yerde, yani ekvatorda dikkat. Endonezya, ekvatorun geçtiği yer. Yıl boyunca gece gündüz arasındaki fark az, hatta yok, bakın görüyorsunuz. Gece gündüz eşit ekvatorda olduğu için. Peki dört numaralı yerde neresi? Türkiye'nin olduğu yer. Yıl boyunca dağların güney yamacı bakı konumundadır. Çünkü güneş, güneş dönenceler arasına dik açıyla gelir değil mi bak? Dönenceler arasına, hatırla bak. Şu yengeç dönencesi, bu çizdiğim oğlak dönencesi, aha da şu ekvator. İşte güneş ışınlarının dik geldiği yerler buralar. Yani Türkiye güneşi daima güneyden aldığı için dağların güney yamacı daima güneye bak, güneşe baktığından biz onlara bakı deriz. Yani bakı yamacımız bizim daima güney. E demek ki bu bilgi de doğru. beş numaralı yerde, yani Sibirya'da yirmi bir Mart'ta gündüz süresi diğerlerinden daha uzundur demiş. yirmi bir Mart tarihinde gece ve gündüz süresinin eşit olduğunu şuradan da görebiliriz. Dünyanın her yerinde arkadaşlar. Sadece ekvatorda değil. Mesela yirmi, kırk kuzey enimine bak. Yine on iki saat gece, on iki saat gündüz. kırk güneye bak. Yine on iki saat gece, gece on iki saat gündüz. Eksenekliği olmadığı için dolayısıyla cevabımız E seçeneği olur. Peki Türkiye'de yer alan göllerin özellikleri ile ilgili ifadelerden hangileri doğrudur? Şimdi Türkiye'nin göllerinin çoğu tektonik göllerdir. Dikkat. Neden? Hemen sorgula. Çünkü Türkiye kuzeyden Avrasya, güneyden Afrika levhaları tarafından sıkıştırılan bir ülke ve tektonik göller levhaların çarpışması ile oluşan çukurlukların su ile dolması sonucunda oluşur. Demek ki bir numaralı cümle yüzde yüz doğru arkadaşlar. Heyelan set gölleri daha çok Karadeniz bölgesinde, pardon Akdeniz bölgesinde görülür diyor. Allah söyletiyor. Bakın Karadeniz olacak çünkü doğrusu. Türkiye'de heyelanlar en çok Karadeniz'de görüldüğünden heyelan set gölleri de, yani bir akarsu var.
Heyelanla gelen malzemeler akarsuyun önünü kapatıyor. Biz bunlara heyelan set gölleri diyoruz. Tortum, Sera, Zinav, Yedigöller, Abant, Borabay Gölü gibi. Yani demek ki Akdeniz değil Karadeniz olacak. iki numara yanlış. Bazılarının suları tatlıdır. Şimdi eğer gölün, bakın şöyle bir göl var. Gölü tabii ki besleyen neler var? Akarsular bak. Gölü besliyor bu. Ama gölden beslenen, diğer bir ifadeyle gölün fazla sularını başka yerlere gönderen bir işte akarsu varsa, gölün suyu değişiyorsa suyu tatlı olur. Tatlı olduğu için de biz o suları içme suyu olarak, işte tarımda kullanma amaçlı gibi, tarımda sulama amaçlı gibi kullanabiliyoruz. Yani üç numaralı cümle doğru. Göllerimizin tamamı tarımda sulamaya uygun değil işte. Çünkü gölün gideni yoksa, yani gölün suyu tatlı değilse sen o gölün suyunu tarımda kullanamazsın. Dolayısıyla bir ve üç cevabımız B seçeneği oldu arkadaşlar. Evet, diğer göllerle ilgili de bakın size ayrıntılı bilgi verdim ben burada. Mesela karstik göllerin Batı Toroslar'da yoğunlaştığını görelim. Alüvyal set göllerinin eğimin azaldığı yerlerde, yani ülkemizin batısında yoğunlaştığını görelim. Buzul gölleri ülkemizin yüksek yerlerinde görülür. Kıyı set gölleri kıyının çok böyle derin olmadığı Samsun, Adana, İstanbul kıyıları ve Ege kıyılarında görülebileceğini bilelim. Mesela Büyükçekmece Gölü Türkiye'nin en büyük kıyı set gölüdür. Diğer adı ne? Lagün. Diğer adı deniz kulağı. Bak, kulak memesi değil. Deniz kulağı. Dikkat. Peki volkanik göller, volkanik set gölleri Doğu Anadolu bölgesinde tabii ki volkanik faaliyetler fazla olduğu için bu tür gölleri biz daha çok Doğu Anadolu bölgesinde göreceğiz. Yukarıdaki haritada ılıman okyanus ikliminin yeryüzündeki dağılışı kırmızı renkle gösterilmiştir. Tamam. Yani işte Amerika'nın doğusu ve batısı, Batı Avrupa, Karadeniz kıyıları, bizim ülkemizde de yine Karadeniz kıyıları. Soru ne? Bu iklimin görüldüğü alanların aşağıdaki bölgelerden hangisiyle benzer dağılışa sahip olduğu beklene, olması beklenir demiş. Şimdi hemen bakalım. Seyrek nüfuslu bölgeler, yani dünyada bakın, yani şurası seyrek nüfusu değil, seyrek nüfusu değil, seyrek nüfusu değil, hatta en kalabalık yerler dünyada değil mi? Dolayısıyla bu yanlış. Ama biz biliyoruz ki ılıman okyanus ikliminde hem iğne yapraklı, yani kutba yakın olduğu için, yaklaştığı için, hem de geniş yapraklı ağaçlar var. Onun için karışık ormandır bitki örtüsü. Maki Akdeniz ile ilgili Akdeniz ikliminin bitki örtüsü. Muz üretimi tabii ki sıcak bölgelerde, yani tropikal bölgede yapılır. Tropik nemli olacak ama, yani sıcak denince çöl düşünme. Hayır. Sıcak ve nemli olan yerlerde olacak. E biz petrol bölgelerinin bölgesinin özellikle Orta Doğu olduğunu biliyoruz. Cevabımız net bir şekilde B seçeneği oldu.
Yukarıdaki grafikte şehirsel ve kentsel nüfus oranlarının dünya geneli M ve N ülkelerindeki ortalama durumu gösterilmiştir. Yalnızca grafikteki bilgiler dikkate alındığında aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Şimdi bakalım M ülkesinin şehirsel nüfus oranı kaç? yüzde yirmi iki. Dünya geneli şehirsel nüfus oranından yüksektir diyor. Bakalım dünya geneli kaç? yüzde elli beş. E demek ki yanlış. Ulaşılamaz dediği için cevabımız Adana. Diğerleri neden doğru bakalım. N ülkesinin kırsal nüfus oranı yani otuz altı bakın. Dünya geneli kırsal nüfus oranından yani kırk beşten düşüktür. Doğru, artımızı koyuyoruz. M ülkesinin kırsal nüfus oranı, M ülkenin kırsal nüfus oranı gördük. Hem dünya geneli hem de N ülkesinin kırsal nüfus oranından yüksek. Yani kırk beşten ve otuz altıdan büyüktür yetmiş sekiz, doğru. Yani dikkat ederseniz bu soruyu yapmak için hani böyle çok derin bilgilere sahip olmanız gerekmiyor. Sadece grafiği okuyacaksınız, o kadar. Dünya geneli şehirsel nüfus oranı yüzde elli beşmiş bakın. M ülkesinin şehirsel nüfus oranından fazla. Evet, görüyoruz. Peki N ülkesinin şehirsel nüfus oranı, şehirsel nüfus oranı yüzde altmış dört. Dünya geneli şehirsel nüfus oranından yani elli beşten yüksek, doğru arkadaşlar. Zaten bize yanlışı sormuştu. Cevabımız da A seçeneği oldu. Evet. Peki yukarıdakilerden hangileri depremlere yol açan faktörler arasında gösterilebilir? Fay hatları çatlarsa tabii ki kırılmalarla sürtüşmeler, sürtünmeler, sonuç sarsıntılar olacak. Volkanik aktivite sonucunda gelişen sismik hareketlilik, sismik zaten yani deprem demek. İklim değişikliği sebebiyle artan kuraklık, yani depremle ilgili bir şey değil. Kar erimeleri sonucu toprağın suya doygun hale gelmesi yine aynı şekilde yine aynı şekilde depremle ilgili değil. Cevabımız da A seçeneği olur. Evet, üçüncü deneme bitmiş. Haydi gelsin dördüncü denememiz. Yukarıdakilerden hangileri stratosfer özellikleri arasında yer alır? Bakın bu sorular son beş yıl mı oluyor? altı yıl oldu artık. Evet, iki bin on sekizden günümüze kadar. on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç. Evet, iki bin on sekiz dahil altı yıldır çıkan soruların benzerleri arkadaşlar. Atmosferin katmanlarından Ö S Y M daha önce bu iki bin on sekizden günümüze kadar soru sordu. Gazların en yoğun olduğu katman en alt katman olan troposferdir. Dikkat! Jet rüzgarları adı verilen yatay hava hareketleri işte bu stratosferde görülür. Doğru, ikinci katmanda yani.
Bu katmanda sıcaklıklar genellikle yukarıya doğru gidildikçe ne yapar? Düşer sıcaklık yerden yükseldikçe. Doğru arkadaşlar. Evet. Peki gazların bir kısmı bu katmanda iyonlara ayrıldığı için radyo dalgalarını yansıtır diyor. Peki iyonlarına işte gazların iyonlara ayrıldığı katman hangisi? İyonosfer. Diğer bir ismiyle termosfer. Demek ki yanlış. iki ve üç doğru. Cevap Ceyhan oldu. Atmosferimizin katmanlarını bilmekte fayda var arkadaşlar. Özelliklerini bilmekte fayda var. Sert kristal yapılı minerallerden meydana gelen tane görünüşlü magmatik bir kayaç türüdür. Sert kristal yapılı minerallerden oluşur. Doğadaki en sert kayaçlardan, taşlardan biridir. Neme dayanıklı bir taştır. Magmanın sertleşmesi sonucu oluşmuştur. Yani demek ki katılaşım kayaçları. Taşın orijinal renkler arasında beyaz, kırmızı, açık gri, yeşil, koyu gri, pembe gibi renkler vardır. İşte o kayaç granittir arkadaşlar. Yani şu tabloyu size aslında hızlı bir şekilde anlatmakta fayda var. Ekstra olmazsa ilave ederiz arkadaşlar oynatma, oynatma listemize. Yani kafamda kayaçlarla, kayaçlar, atmosferin katmanları, bir de bir de topraklar. Evet, bunları da ilave etme gibi bir düşüncem var. Ama şimdilik en baba konuları tabiri yerindeyse size anlatmış olduk bu kampımızda diye düşünüyorum. Peki ülkelerin nüfus piramitleri ülke hakkında belirli bilgileri vermeleri bakımından önemlidir. Yukarıdaki nüfus piramidine sahip bir ülke ile ilgili aşağıdaki yorumlardan hangisi yapılamaz? Şimdi bu ülkenin geri kalmış bir ülke olduğunu, geri kalmış değil mi? Çok net bir şekilde görüyoruz bak, geri kalmış. Peki bakalım geri kalmış ülke. İthalatında sanayi ürünleri önemli yer tutar. Doğru. Yani sanayisi olmadığı için dışarıdan, ithalat dışarıdan mal almak. Sanayi ürünü almak zorunda. Çünkü kendisinin yok. Geri kalmış. Mesela kim olsun bu? Sallıyorum yani. Somali olsun hadi. Somali. Kentsel nüfus oranı yüksek olamaz. Çünkü kentsel nüfus oranı yüksek olan ülkeler gelişmiş ülkeler oluyor genelde. Genellikle ikincil ekonomik faaliyetler. İkinci ne demek? Sanayi. E bu ülkede sanayi gelişmemiş ki. Tamam mı? Gelişmemiş. Demek ki ithalatında sanayi ürünleri önemli yer tutar. İthalatında satın aldığı ürünler arasında. Yani dolayısıyla demek ki bu yanlış. Bakın C seçeneği yanlış. Ama ithalatında sanayi ürünleri önemli yer tutar. Sanayisi olmadığı için doğru. Kentsel nüfus oranı düşüktür. Doğru. Kişi başına düşen gelir düşüktür. Çünkü geri kalmış bir ülke. Doğru. İthalatında sattığı mallar içerisinde ham madde çok önemli yer tutar. Çünkü o ham maddeyi işleyecek gücü yok. Böyle düşün.
Peki bölge sınırları bölgeyi oluşturma amacı ve ölçütlerine göre değişiklik gösterebilir. Sınırlardaki bu değişiklik türlerinden hangilerinde daha kısa sürede değişir? Hemen hatırlatıyoruz. Fiziki bölgeler yani doğal bölgeler daha uzun sürede değişir ama beşeri bölgeler her an değişebilir. Mesela nadas tarımı yaptığınız bir yerde sulama olursa, yani su bulunursa artık bu yöntem sona erer ve hemen değişmiş olur bakın. Bölge yani nadas alanı daralmış olur ya da tamamen yok olmuş olur. Peki başka? E tabii ki askeri bölgeler değil mi? Yani o bölgeye örneğin NATO'ya bir tane ülke dahil olur, hemen sınırı değişmiş olur. Bunu demek istiyoruz. Ama peri bacaları ve ekvator iklim bölgeleri doğal bölgeler. Bu durumda cevabımız iki ve dört yani Denizli olmuş oldu. Peki. Yukarıdaki haritada bazı alanlar numaralandırılarak gösterilmiştir. Bu alanların hangisinde sel ve taşkınların görülme sıklığı daha azdır? Yağışın fazla olduğu yerlerde sel ve taşkın görünür değil mi? E peki bu durumda ya çöller olacak bizim aradığımız yer, ya çöller olacak sel ve taşkının az olduğu yerler, ya da yağışın az olduğu işte kutba yakın yerler. Yağıştan kasıt yağmur bu arada. Onun için cevabımız C seçeneği olacak. Evet, bitmiş. Şimdi arkadaşlar beş ve altı iki denememiz kaldı. Onları da bitirip kampımızı tamamlıyoruz. Görüşmek üzere.